Tek hayvan göstermediler. Parkta tek hayvan yok. Mucize. Evet, bir tane var. Her zamanki gibi köşede durağa yaklaşırken. Daha önce penceremizin önünde çok bulundu. Sürekli turnikeye gidiyor. Elinde telefonla yönetiyor hayvanı. Sıçtıracak telefonla. Daha önce orada hep pislik buluyordum. Bunların pislik dökme noktalarından biri, buyurun sıçıyor. Kaldırmayacaktır. Tam ben geçerken sıçıyor. Hiç şaşmaz. Telefonla sıçtırıyor. Görün yani. Ve kaldırmadan gidiyor. Bu ise kanunlara göre cezasız kalıyor. Böyle göstere göstere, güç göstererek yapıyor. Çekeceğimi çok iyi biliyor. Her zamanki tesadüflerden biri. Tam buraya gelirken <laughs> o zaman tuttu sıçmaları. Tam önünden geçerken. Akılları sıra büyü örneği hallerine gülüyorum. Çıkışta biraz hayvan bebeklere sevdiriyoruz. Gelirken yoktular galiba. Şuraya bak, tüyleri dökülüyor be. Bebeklerine sevdirecek. Bir tane de burada. Bir tane de burada. Evet. Bir adliyeye lazım. Ne çabuk yetiştirdiler lan. <laughs> Girerken yoktular. Yoksa yemin ederim çekerdim. Çünkü ne işleri var burada be. Şuradaki kör değnekle yürüyor. Onun kılavuz köpeği olsaydı anlardım.
Ve belli ki köpeksiz gayet iyi işini görüyor be. Çıkışta bu iki tane yatan, kaşınan her zaman burada. Tam durağın ortasında devasa bir köpek yatmış, uyuyor. Gördüğüm kaçıncı yol bu bilmem. Epey. Kaç tane yerde gördüm yani. Tam durağın ortasında serilmişler. Başka nerede gördüm? ATM'ler ve çöp. Orada gördüm. Hayvanların olmaması gereken yerler orası. Benim videolarım da böyle işe yarıyor. Burayı daha önce çektim. Pislik yığını vardı, şimdi temiz. Temiz fakat karınca yuvaları. Karınca yuvaları. Eskiden kalma birkaç kuru pislik. Elektrik. Kablo yoluyla gönderiyorlar. Bunu kaç kez söyledim bilmem. Eve dönüyorum. Bir köpekli stalking göremiyoruz. Fakat sabahki çıkarken o stalking kaç videomda var be. Balkona burnumu uzatır uzatmaz anında turnikeye damlıyor.
Tam yapmışlar.
Evin önünde de, evimizin karşısında da onun görüntüleri var. Sıçtırırken,
Nereden sıçılması derdi büyük çocuğumun?
sıçıp giderken veya kaldırır rolü yaparken. Galiba bir tanesinde böyle kaldırır rolü yapıp çimenlere sürdü. Dur Yıldırım da geri geldi. Şu an burada. Fakat sonra yeri değişecektir. Günün mesaisi. Tam buraya konacaktır. Burası boşalınca penceremin hizasına.
Eski toksoplazmalı boklar hala kaynıyor. Hala kaynıyor ve tam gaz kafesine hiç şaşmaz. Uf, berbat bir şey be. Burnum berbat oldu. Beynimi dağıttı. Eskiden buralara da vardı. O eskiden değil. Faili aynıdır. Aynı şeytan. Bok deccali. Evet ve aşağısındaki yere yapılanlar. Sabotaj. Kedi otu ormanı. Sabotaj. Pislik. Ve hayvan arabanın altına kaçtı. Yavru da. Tek bir tane kalmış. Evet. Bunların yavruları. Kulakları kırpık fakat hamile. Daha izler gösterelim. Boru, igzaç kutusu ve kedi otları nereye dayattıklarını gösteriyor. Anlamıyorum ki bu milleti be. Bunlar nasıl uyanmaz? Kutunun yanına, kutunun yanına, olmadık yerlere bu şeyleri nasıl anlamazlar lan? Yeni yeni yavru üretimleri ve kanal yeri. Nasıl anlamaz bu millet? Nasıl vurdum duymaz bunlar be? Zoonos tezgahı olduğunu nasıl anlamazlar be? Daha önce böyle kaldırımlarda yürüyeceğim. Her kapağın üstünde pislik, her havalandırma veya kutu. Şimdi eskiye göre sıfır.
Her yerde vardır. Bakın izleri burada, kedi otları. Kedi otları. İstedikleri kadar yolsunlar. Yoluyorlar açığa çıkmamak için. Bakın yani. Kedi otları kap. Kedi otları. <laughs> İzlerini örtmek için yoluyorlar be. Şuraya bakın. Kedi otları. Ve besleme noktası Üsküdar Belediyesi borular kutu. Tam yeridir. Nasıl böyle kör olabilirler be? Bu boru kanalları, su kanalları, gaz borusu kanalları, kablo kanalları, kanalizasyon pardon. Hepsi bu zoonosu yaymak için kanal. Şuraya bak ya. İstedikleri kadar yolsunlar. Tekrar çıkacaktır. Evet, şimdi gideceğim yer biliniyor. Yolda çekim yaptığım için dönüşte bekleyeceklerdir.
Şimdi alo.
Ne?
Hiç onlarla uğraşma sakın.
Bitti. Ufak çocuklar.
Ha, okul çocuklar hiç uğraşma.
Ne yaptılar?
Geliyorlar kapıya çırık çırık yapıyorlar.
Zili çalıyorlar ha?
Yok, zili çalmıyorlar.
Ne yapıyorlar?
O kapı var. Çık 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 yapıyorlar.
Çık çık çık.
Kapatıyor, açıyor. Demir.
Ha, dış kapıyı.
Ha.
Onunla şamata yaptılar.
Ha, ama sen hiç uğraşma onlarla sakın.
Anaları gönderiyor onları.
Yok, sen sakın onlarla hiç uğraşma.
Park kafeden. Ben geldim diye dindiler zaten. Şimdi karımda sıra. Anasını satayım. Çok konuşuyorsun bak, çıktı kendini gösteriyor tekrar. Bok Deccali kendini gösteriyor balkona kuruldum diye. Sonra hayvanlı baskı göreceğiz. Kafesin önündeki nöbette değişti.
Eko markette değiştiriyorlar.
Nerede ya?
Bak işte yazı değiştirdi.
Ha, iyi. Evet, o kadar değişik. Gelecek şimdi karşıma.
O zaman ekonomik yazıyordu, şimdi eko yazıyor.
Karşımda kendini gösterecek. Bekleyeceklerimiz var bu akşam. Ters son mesajlarımı çözmüş. Aynen böyle orada bir nöbetçi var. <laughs> Sağlık ocağının orada olanları çektim diye kendini gösteriyor, yemin ederim. 20 küsur seneden sonra çok açık ve net biliyorum ki bok deccali budur. Gözü de böyledir. Umarım Türkçe anlayan daha güçlü bir Müslüman ırk var. Çünkü bunlardan iş çıkmaz ve Endonezyalı falan olabilir. En kalabalık İslam ülkesi. Umarım onlar anlar kim. Çünkü buradan hayır yok ve olsaydı seneler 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 önce ava çıkarlardı. Böyle göz göre göre. Hepsi göz göre göre ve gözüne sokarak. Buraya gelen bin bir çeşit millete bakın yani.
Bak şimdi
Ordu. Ordu anasını satayım. Ne yaptı şimdi? Oradan dolandı evin içine.
bu insanlar
Stalking için. Bu yeni gaz kafe dayatmasının ise plakası var. Her şeyi düzgündür. Boyu bile yarım boyu. Nanik. Bak kapıyı çatpat edenin anası geliyor. Babası polis. Ya bak, gelen geçen okşuyor o kediyi 90'ı. Ben buraya oturdum diye 90'a yerleşti.
bu
İkisi de okşadı.
orada şeyler var.
Demin geçen ikisi de. O kadar seviyorsan al hayvanı eve kurtar lan. Parazitten geberecek.
Bir şey açtım mı? Yok da onlara kapat, bir şey söylemek istedim.
Sinek uçuyor burada. Getir aleti. Bunlar da değil mi?
Yok yok onlar değil. Yok onlar değil. Bunlar tamam.
Evet.
Konuşmayı zaten ya.
Turladıktan sonra Bobo şaşmadı.
Ya sen onlara hiç bak. Yok. Tamam.
Bu arada frekans da bastırılıyor hissediyorum. Odama gitsem öbür taraftan frekans.
Böyle belki hiçbir davam olmadan önce sürekli frekans yapıyordum. Gaza getirmek için.